Bugün bir oyuncu monitörü incelemesi yapacağız ama özellikleriyle acayip bir monitör ve bu fiyat skalasında kendi kategorisinde daha iyi bir monitör yok. Aynı özelliklere sahip muadilleri tabii ki piyasada var ama fiyatları çok çok yüksek. Reis burada duruyor. Of! Bu arada çok ağır be. Gamebooster markasının G B yirmi yedi yirmi yedi F F modelini inceleyeceğiz. Kendisi yirmi yedi inçlik iki yüz kırk hertz tepkime süresine sahip bir oyuncu monitörü. Geniş renk yelpazesi ve içinde bir sürü teknoloji barındırıyor. Arkasında küçücük de bir R G B var. Çok uzatmayayım, bir an önce kutuyu açalım. Ben de merak ediyorum. Kutuyu birlikte açacağız. yirmi yedi inçlik bir monitöre göre çok ağır kutusu. Neden böyle bilmiyorum, bakacağız. Hadi bakalım, bebişi açalım. Evet. Aşağı indiriyoruz yine. Yine sığmayacak ama ilk kutuyu göstermek istiyorum. Söylediğim gibi iki yüz kırk hertzlik gayet iyi bir tazeleme oranı var. bir milisaniye FreeSync, G-Sync, Super Speed, Nano I P S, bunlara değineceğim. Geniş renk yelpazesi, R G B aydınlatması vesaire vesaire. Gel bakalım. Hoppa. Evet, parçalar güzel, kaliteli duruyor. Evet, bizi son olarak da monitörümüz karşılıyor. Bu arada malzeme kalitesi gayet güzel duruyor. Buralar kaliteli plastik ama dokulu, güzel hissettiriyor. Burada bir monitör ayağı için yer yapılmış. Fakat biz bunu sanırım böyle takacağız. VESA girişlerini kullanarak yapacağız. on santime on santim bu arada VESA'lar. VESA'yı bilmeyenler için VESA bir standart. İşte bu tarz monitör ayaklarının hepsi birbiriyle uyumludur. Bunu atıyorum işte masaya bağladığınız böyle robotiğe benzer kollar var. Onlara da bağlayabilirsiniz. Duvara da asabilirsiniz. Bu VESA noktalarının olması güzel. Evet, içinden vidalarımız çıktı. Hemen bir montajını yapalım. Ama ondan da önce bir kutu içeriğine bakalım. Kutu içeriğinden Türkçe kullanım kılavuzu, kırk sekiz watt'a kadar güç verebilen A C adaptör, adaptöre bağlamak için güç kablosu, bir tane DisplayPort kablo. Bu arada bu iki yüz kırk hertzlik hızı H D M I'larda alamazsınız. Tabii iki nokta birler falan alıyor ama onlar çok üst segment ürünlerde var. Yani işte yüz kırk dört hertz, yüz altmış beş hertz, iki yüz kırk hertz, üç yüz altmış hertz gibi hızları almak için her zaman DisplayPort'la bağlamanız gerekiyor. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Bir tane ayağımız çıkıyor. Burada böyle elle çevirebileceğiniz bir bağlantı vidası var. Ve şurada kaydırmaz ayakları da unutmamışlar. Ve bir de tabii ki gövdemiz çıkıyor. Baya böyle hareketli bir gövdeye benziyor. İşte pivot konumuna geliyor. Aşağı yukarı yaylı sistemi var. Ve ayağa taktığınızda da sağa sola dönebiliyor. Onları da göstereceğim. Hemen hızlıca kurulumunu yapalım. Ayakla gövdeyi birleştiriyorum. Ve şu altta görmüş olduğunuz vidayı elimle sıkıyorum. Monitörümüzü getirdim. Şimdi gövdeyi bağlayacağız. Yanımda yıldız tornavida yollamışlar. Ama ben daha hızlı olsun diye şarjlı vidalama kullanacağım. Ve yaklaşık beş dakikada kurulum tamam. Bu arada ağır ya. Şimdi biraz ben de kurcalayayım. Bu arada ürünü çok iyi biliyorum da. Evet, şimdi bir fiziksel özelliklerine bakalım, menteşelerine bakalım. Öncelikle pivot konumuna getirebiliyorsunuz. Yani dikey kullanabiliyorsunuz.
Şöyle çevirdim ve düzelttim. Gayet rahat çevriliyor. Ve yalnızca tek tarafa dönebiliyor. Bu zaten önemli değil. Aşağı yukarı hareketi var. Yaylı bir sistem olduğu için tek elinizle yapabiliyorsunuz. Aşağı bastırırken bir tık kuvvet uygulamanız lazım. Yukarı kaldırırken daha rahat. Tek parmakla yapabiliyorsunuz. Evet, aşağı bastırırken tek parmakla bastırınca dediğim gibi biraz kuvvet istiyor. Aşağı yukarı oynatırken yaklaşık on beş santimlik bir yol kat ediyor. Ve şöyle yan göstereyim. Aşağı yukarı eğimde verebiliyorsunuz ama internette derecelerini bulamadım. Takribi yirmi beş derecelik bir açı yapıyor. Yukarı bu seviyede kalkıyor. Aşağıda bu şekilde iniyor. Zaten genellikle monitörlerin hepsi bu kadar inip kalkıyor. Ve diğer bir güzel özelliği, ayaktan döndürebiliyorsunuz. Sağ ve sola olmak şeklinde kırk beşer derecelik dönüş açısı var. Yani toplamda doksan derecelik bir dönüş yapabiliyor. Şimdi teknik özelliklere geçelim. Ben de o sırada monitörü bilgisayara bağlayayım. Hem test etmiş olurum hem de bir oyun testi yapalım. Evet, panelimiz on altıya dokuz çerçeve oranına sahip ve yirmi yedi inç, yani bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel sıralaması var. Ve panel olarak da Nano I P S bir panele sahip. Nano I P S nedir söyleyeyim. Alışmış olduğunuz I P S teknolojisinin biraz daha gelişmiş olarak düşünebilirsiniz. Nano I P S'te daha doğru ve daha dengeli bir ışık üretmek için gereksiz ışık dalga boylarını filtreleyen nanopartiküller bulunuyor. Ve ışık spektrumundaki dengesizlikleri düzelttiği için hem daha doğru hem daha zengin renkler sağlayabiliyor. Ve bu Nano I P S teknolojisi normal I P S'ten daha pahalıya üretildiği için çok fazla piyasada bulunmuyor. Anlatırken Nano I P S dedim ama aslında süper hızlı Nano I P S. Başında böyle iki tane S ve I P S yazısını görürsünüz. Super Speed demek. Normal I P S'e göre daha ince sıvı kristal yapıya sahip ve yanıt süreleri anlamında da dört kat daha hızlı çalışıyormuş. Niye muş dedim? Bu teknolojiyi araştırdım, okuduğumu söylüyorum. Çünkü benim de ilk karşılaştığım süper hızlı I P S panel. iki yüz kırk hertzlik bir tazeleme hızına sahip. Yani genel hatlarıyla tüm oynadığınız oyunları inanılmaz akıcı görebilirsiniz. Özellikle Valorant, C S G O gibi oyunlarda çok daha iyi anlıyorsunuz bu demek istediğimi. Ve bir milisaniyelik M P R T gecikme süresine sahip. Yani ghosting dediğimiz silüet olayı tamamen ortadan kalkmış durumda. Flat bir ekrana sahip, yani herhangi bir kıvrıma sahip değil. Senkron teknolojisine gelirsek hem FreeSync hem G-Sync desteği var. Yani ister Nvidia ister A M D grafik kartına sahip olun. Eğer grafik kartınız bu teknolojiyi destekliyorsa F P S kısıtlaması yapmadan ekran yırtılmalarının önüne geçiyorsunuz. Parlaklık kısmına gelirsek de üç yüz elli nitlik bir parlaklığa sahip. Kontrast oranı da bine bir. S R G B renk gamutunun yüzde doksan dokuzunu, D C I P üç renk gamutunun da yüzde seksen yedisini kapsıyor. Yani oyunun dışında video editi, Photoshop gibi işleri de rahatlıkla yapabilirsiniz. Çok profesyonel olmadığı sürece. Mesela benim gibi işte YouTube'a veya sosyal medyaya içerik üretiyorsanız kesinlikle yetecek bir monitör. Ama atıyorum matbaa üzerinden baskı alacaksanız, bir dergiye kapak yapıyorsanız tabii ki çok farklı ürünler kullanmanız gerekiyor. Onların kalibrasyonu falan yapılıyor ama Yarı profesyonel ve amatör işler için gayet yeterli. sekiz bitlik bir renk yelpazesi var, yani on altı nokta yedi milyon rengi bize gösterebiliyor. Bağlantılarına gelirsek iki tane H D M I, iki tane DisplayPort, bir tane kulaklık jack'ı, bir tane de güç girişi mevcut. Hemen arka tarafında bir de Kensington kilidi var. Bunu kullanarak da istediğiniz bir yere sabitleyip kilitleyebilirsiniz. Tabii ki bunların yanında Overdrive, Flicker Free ve Low Blue Light Filter var. Yani bu işte bu mavi ışık filtresi dediğimiz gözlerimizi yoran ışınlar. Bunda olabildiğince az. Laptopumu da getirdim. Şimdi bir müzik açalım. Üzerinde iki tane dahili hoparlörü var. Ama kaç watt olduğunu bulamadım internette. Kutusunda da yazmıyor hiçbir şekilde. Ama tahminimce iki tane ikişer wattlık hoparlörü var. Evet, sesini duydunuz. Bir monitöre göre ses seviyesi hiç fena değil. Bizim şu an gündelik olarak kullandığımız iş monitöründe mesela bu kadar ses çıkmıyor. Ben bir monitörde hoparlör olmasına özellikle iş yerinde çok önem veriyorum. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Bizim editörlerimiz kulaklık kullanıyor. Atıyorum bana bir şey gösterecek. Kendi kulaklığını bana vermek yerine direkt hoparlörü alıyor sesi ve bana öyle duyuruyor. Bu konuda benim için önemli bir detay. Öyle normal günlük işlerinizde de işte film dizi izlerken de kullanabilirsiniz ama müzikte çok keyif vermez. Onu belirtmiş olayım. Ve son olarak da eklemeyi unuttum. Monitörümüzde H D R desteği de var. Evet, gördüğünüz üzere Valorant açtım. Bir oyun testi yapmak istiyorum. Şimdi tabii görüntü açmak için H D M I'yi taktım. Masaüstü bilgisayara bağlayacağım. Onu da DisplayPort'la iki yüz kırk hertz'in dibini göreceğiz. Hadi bakalım, oyun testi başlasın. Evet. Vandal'ı aldım. Oyun testine başladık. Ben deneyimlerimi anlatmaya çalışacağım sizlere. Oo, başlangıca bak. Yat aşağı yat. Ben hissiyatımı anlatmaya çalışacağım size. Çünkü iki yüz kırk hertz'i siz göremezsiniz. Çünkü bu video elli kare kaydediliyor. Yani maksimum elli F P S akıcılığını görebilirsiniz. Abi her yerden çat çut ayak sesleri ya. Oo, birinciyiz. Woohoo! Ay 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 ay. Herhangi bir ekran yırtılması yok. Yat yat yat. Ve akıcılık çok güzel. Bu arada renkler de gayet canlı. Bunu sevdim. V A paneller gibi değil. Genelde hızlı monitörleri V A panel yaparlar daha uygun fiyata geldiği için. Ama V A'de renkler tövbeler olsun. Bayağı sıkıntılı. Yani doygun, keyif veren bir renk görmüyorsunuz. Evet, yat yat. Böyle arkadan tarıyorlar ya, deli oluyorum ya. Bak bunda, bu vuranda hile var abi. Adamı gördüğüm gibi kafadan yiyorum. Bak gör. İzle şimdi ne yapacak. Bak yine kafadan. Bu olamaz ya.
Hadi bakalım. Arkadaş ya. Her yerden çat çut ayak sesi geliyor ya. Neredesiniz? Buradaymış. Allah! Arkaya bak. Arka daha da doluymuş. Ya nasıl elli kere vurdum ya. Olamaz böyle bir şey. Vallahi ben oyuna kaptırdım kendimi. Testi saldık. Hadi ölene kadar. Yine aynı adam ya. Kıyamam. Yok mu kimsecikler ya? Evet, yedik. Bitti. Evet, yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. yirmi yedi inçlik bin seksen p güzel bir oyuncu monitörü arayanlar için alternatif olabilir. Ürünün linki aşağıda açıklama kısmında, oradan tıklayarak özelliklerini okuyabilir. Güncel fiyatını da kontrol edebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.